İşte oğlum ya. Çok güzelmiş ya.
Burası mıymış?
It's a long walk on a rainy day. It's the sad song that you put on replay. It's the distance between New York and L A.
Varlık aslında olduğu için hani stratejiden bir tane büyüğüne soru bankası nokta tek bu şekilde branş hani önerisi yapıyorsunuz.
It's sitting alone in the back of a cafe. It's a slow burn for me.
Buradaki branşların arkadaşlar A Y T denemenin A Y T ayarlamayı
It's a slow burn for me. It's a slow burn for me. It's a slow burn for me.
First kiss at twenty-five, 'cause you've always been too shy. It's the tears in your eyes as you break up from a fight. It's living on your own after kids and a wife. It's the question you ask in the middle of the night.
It's a slow burn for me. It's a slow burn. For me.
It's a slow, slow burn. It's a slow, slow burn. It's a slow.
Okul kütüphanesinde açılışının birinci yıl dönümünde düzenlediğimiz Yani Bir Yaşam Kitabı Kütüphanesinde çalışırken de Ankara'da olan okulunda.
Bir daha. Karşıki dağlar. Karşıki dağlar. Issız dağlar. Issız dağlar. Sert kayalar. Sert kayalar. Virane dağlar. Virane dağlar. Geliyor kamçılar. Geliyor kamçılar. Koşuyor kamçılar. Koşuyor kamçılar. Bir elinde bıçağı. Bir elinde bıçağı. Hop güm hop güm hey. Hop güm hop güm hey. Hop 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 hey. Hop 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 hey. Allah.
on bin ağaç dikmiş kadar doğaya kirli gazın salınımı. Basacaklarım.
It's a long walk on a rainy day.
Ay çok tatlı.
It's the sad song that you put on replay. It's the distance between New York and L A. It's sitting alone in the back of a cafe. It's a slow burn.
Ee, Ocak ayının başından beri büyük ihtimalle hiç kamera karşısına geçip konuştuğumu hatırlamıyorum. Yani yaptıysam bile çok detaylı bir konuşma olmadı büyük ihtimalle. Şu anda ayın on yedisi ya da on sekizi galiba. Ve Ocak ayının başından beri aslında bir tık daha kendi içime dönmeye çalıştım hep. Çünkü mesela okul kapandı ve çok büyük bir sosyallikten, hani Eylül, Ekim, Kasım, Aralık dört ay neredeyse full sosyal, haftanın beş günü full insanlarla buluşmalı, full insanlarla vakit geçirmeli, sekiz saat boyunca insanlarla aynı ortamdaydık. O yüzden hani çok ağır geldi aslında ve biraz okulumuz bize izin verdiği zaman hemen bunu avantaja çevirip daha böyle uzaklaşmaya çalıştım. Zaten böyle Aralık ayının ortalarından itibaren sosyal medyayı silmiştim ki Kasım ayının videosu çok zorlu bir videoydu. Hatırlıyorsunuzdur belki onu. Yani Kasım ayını yaşamak da çok zordu benim için. Sonra Aralık ayı gelince bir tık daha toparladım. Çünkü Instagram'ı silmek
Mentalitemi topladı gerçekten. Ve Ocak ayında da daha çok kendi böyle hiç hiçbir şey yapmak istemedim. Yani adam akıllı mesela video çektim, beş gün beş vlog çektim ama ondan sonra onu çekmek de beni tekrar çok yordu falan. Ve bu Ocak ayının normal ay vlogu nasıl oldu hiç bilmiyorum ama umarım ki sıkılmadan izliyorsunuzdur. Çok bir şey çektiğimi hatırlamıyorum ve günlük olarak da böyle çekmeliyim. Ay, kamera kapandı. E, çekmeliyim dediğim çok bir şey olmadı çünkü full ders çalışıyordum ve ne göstereceğimi bilmiyordum. Umarım ki bu ayın ilerleyen ayları, ilerleyen günleri daha güzel geçer ve daha çok bu videodan keyif alırsınız. Umarım ki şu ana kadarki kısımda da keyif almışsınızdır. O zaman izlemeye devam edebilirsiniz.
Cildim çok bozuldu ya. Bu Ocak ayında en çok zorlandığım konulardan biri bu. Cildimin acayip çok bozulması. Yani stres kaynaklı olabileceğini düşünüyorum. Mayıs'a kadar bu şekilde devam etsin, daha fazlası olmasın. Mayıs'tan sonra güzel cilt bakımına devam edeceğim.
Bir kelimeyle anlatacak olsanız nasıl anlatırsınız? Sensin garip. üç, iki, bir. iki, bir.
Kelimeyi seçmedik ki.
Evergreen, he controls me. Was there something wrong with my body? Am I not what you wanted, babe? If I ever tried, if I ever tried, I would. Evergreen, he tears me to pieces.
Bugün annem bana özel, <laughs> çünkü başka elli K olan çocuğu yok, bana özel elli K pastası yaptı. Bu bizim hep hayalimizdi annemle, hani böyle elli K pastası yapıp bunu kutlamak, kendi aramızda kutlamak. Çok tatlı ve çok mutluluk verici bir şeydi yani. Çünkü şöyle bir şey, hani o elli K pastasıyla fotoğraf çekildim ve hani o an hem sizi hissettim yanımda, hem arkadaşlarımı hissettim. Bana YouTube konusunda destek olan bütün arkadaşlarım, hem de ailemi hissettim. Çünkü bu konuda gerçekten bana destek ver, mesela ailem bana destek vermese, evde ses çıkarsa ben bu video evde ev, ev videolarını bu kadar rahat çekemezdim. Ya da arkadaşlarım destek vermese e, okul vloglarını bu kadar rahat çekemezdim. Siz destek vermeseniz devam edemezdim en başta zaten. O yüzden böyle çok duygusal. Tabii şu anda elli iki binim. E, elli bin olduktan sonra daha da hızlı ilerlemeye başladım. Ama olsun, bunu sizinle beraber kutlamak çok zevkliydi ve yanımda olduğunuz için çok teşekkür ederim. Şu anda bu videoyu izleyen herkese gerçekten tekrardan teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. <laughs>
Doesn't even have to try. You know you really made me hate myself. Had to stop before I break myself. Should've broke it off to date myself. You didn't deserve me at all. At At all, at all. One last time, I see ever, evergreen. Please don't come home to me. Oh, oh, sweet evergreen. He don't love me no more.
Gülüyoruz zaten. Allah Allah.
Evergreen, he controls me. Was there something wrong?